Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu yayınımızda 12. sınıf biyoloji kazanım kavramı testlerinden 10. test olan solunum testini çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir hücrenin sitoplazmasında bulunan glikoz, piruvik asit, amino asit moleküllerinden hangileri hücresel solunumda kullanılma amacıyla mitokondriye geçebilir? Değerli arkadaşlar, glikoz direkt olarak mitokondrinin içerisine girmiyor. Biliyorsunuz glikoliz reaksiyonları sitoplazmada gerçekleşiyor. Glikozdan piruvik asit oluşumuna kadar olan kısmına glikoliz diyorduk. Dolayısıyla piruvik asit oluşmuştur artık. Bundan sonra ortamda oksijen varsa piruvik asit olarak mitokondri içerisine girer. Yani mitokondri içine piruvik asit girebilir. Amino asitler de bu besinlerimizin solunum reaksiyonuna katılma yerleri vardır. Amino asitler de direkt olarak Krebs devrine katılabilen bir besin molekül ve arkadaşlar amino asitin tabii direkt olarak amino asit şeklinde değil, nedir? Yapısında çünkü azot olduğundan dolayı o azotun çıkması gerekiyor. Bu azot da deaminasyon dediğimiz NH3 çıkışıyla azot çıkışı oluyor. Dolayısıyla o şekliyle ne yapabiliyor? Mitokondriye geçebiliyor. Yani NH3'ünü bıraktıktan sonra dolayısıyla arkadaşlar piruvik asit amino asitin mitokondriye geçişi söz konusudur diyoruz. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz, hücresel solunum Krebs döngüsü tepkimeleri aşağıda verildiği gibidir. Buna göre 1, 2 ve 3 için seçeneklerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar Krebs devri biliyorsunuz asetil koenzima, 2 karbonlu asetil koenzima ile 4 karbonlu oksaloasetik asitin birleşmesiyle oluşan, bakınız görmüş olduğunuz gibi 6 karbon sitrik asit. Bununla başlıyor. Ve 6 karbonlu bu bileşik de 5 karbonluya, 5'te 4'e, 4 yine 4'e değişiyor. Şimdi burada tabii meydana gelen ürünleri bize aradaki molekülleri soruyor numarayla gösterilen. Bunlar hangileri olabilir? Mesela 1, bakınız 6 ile 5 arasında oluşmuş, şurada oluşmuş ama burada yok. Bu karbondioksit olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü 6 karbondan 5 karbona düşmüş, karbon eksilmesi olmuş. Karbondioksit çıkışıyla karbon eksilmesi olmuştur diyebiliriz. Dolayısıyla bir karbondioksit. 2'ye bakıyoruz. 2 hepsinde var. Arkadaşlar bu hepsinde varsa NAD molekülü biliyorsunuz. NAD molekülü bir de hidrojenaz hidrojenleri yakalıyor. Dolayısıyla bu dönüşümler esnasında açığa çıkan hidrojenleri yakalayan NAD olabilir. Yani NADH artı H şeklinde tabii olabilir.
Üçüncüye bakıyoruz. Üçüncü de sadece burada oluşmuş. Arkadaşlar bu da ne olabilir? FAD molekülünün yakaladığı hidrojenleri, hidrojen yakaladıktan sonra oluşan FADH2 molekülü olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bir numaraya 1'e biz karbondioksit demiştik. 2'ye NADH artı H demiştik. 3'e de FADH2 demiştik. Yani A seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz hücresel solunumda kemozmosis ile kemozmotik hipotez ile ATP üretimi için ifadelerinden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar kemozmotik hipotezde biliyorsunuz dış zarla iç zar arasında kalan zarlar arası boşluk dediğimiz kısımda protonlar birikiyor. Bu protonlar oradan matrikse tabi ATP sentaz enziminde bulunduğu kısımdan geçiyor. Bu yoğunluk farkından dolayı geçiş gerçekleşiyor. İşte geçiş gerçekleşirken de ATP sentezi oluyor. Bunu yine sorularda karşımıza çıkacak bunun mekanizması. Bu şekilde arkadaşlar ATP üretimi gerçekleşiyor. Buna kemozmotik hipotez deniyor. Evet, Peter Michel'in. Şimdi bu yanlış olanı bize soruyor arkadaşlar soru. ADP ve inorganik fosfatın bağlanabilmesi için gerekli enerji protonlardan karşılanır diyor. Şimdi arkadaşlar bu evet protonlar oradan geçiş yapıyor. Şimdi şurada aşağıda bir soruda olacak. Evet, 9. soruda mesela. Bakınız burada, burası arkadaşlar şu gördüğünüz iç zardır. Şurada da dış zar var. İkisi arasında zarlar arası boşluk. Protonlar birikmiş. Şuradan pompalanıyor protonlar. Şu kısımlardan. Şu tabi okların ucunu görebiliyorsunuz sadece. Şu kısımlar çıkmamış. Şuralarda oklar var. Protonlar buradan pompalanıyor. Burada birikiyor. Burada proton çok. Burada az. Tabi protonlar tabi asitlik pH'ini arkadaşlar biliyorsunuz değiştiriyor. Buradaki çok olan protonlar zarlar arası boşluktan nereye geçiyor? Şuraya geçiyor. Matrikse geçiyor. Buraya geçerken arkadaşlar şuradaki enzimi ATP sentaz enzimini aktifleştiriyor. Burada bir yapısal değişiklik oluyor tabii. Ve bu şekilde yani kemozmotik hipotez dediğimiz budur. Geçiş bu şekilde. Şimdi burada geçenler tabii protonlar. Enerji o protonlar geçerken arkadaşlar enzimin aktifleştirilmesi ve protonların çoktan aza geçişiyle elde ediliyor. Yani bizzat aslında protonlardan elde edilmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar üçüncü sorudaydık. ADP Ve inorganik fosfatın bağlanabilmesi için gerekli enerji protonlardan karşılanır. Bu yanlış oluyor. Zarlar arası boşluğa sıkışan protonlar ATP sentezinin oluşturduğu kanaldan çıkarken enzimde yapısal değişikliğe neden olur diyor. Şimdi proton akışı sırasında arkadaşlar evet ATP sentaz enzimi aktifleşiyor. Ve aynı zamanda enzimin yapısı değişiyor. Bu değişimle arkadaşlar ADP'ye fosfat katılıyor. Yani ATP üretimi gerçekleşmiş oluyor. Bu doğrudur. Protonların potansiyel enerji oluşturabilmesi için matriksteki yoğunluklarının zarlar arası bölgeden daha fazla olması gerekir. Hayır arkadaşlar, bu tam tersidir. Zarlar arası boşlukta protonlar daha fazladır. Matrikste değil de zarlar arası daha fazladır. Dolayısıyla bu tabii ki doğru olmuyor. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? Tabii ki C seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz mitokondri sorusu. Aşağıda mitokondri organelinin yapısı şematize edilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar şekle baktığımızda biliyorsunuz mitokondri kloroplast gibi çift zarlıdır. İçerisinde matrix kısmında boşluğu bulunan sıvıda DNA'sı vardır, RNA'sı vardır. Ondan sonra iç zar, dış zar, dış zar, iç zar. İç zar şöyle içeri doğru kıvrımlar oluşturur, çıkıntılar. Bunlara Latince tarağın dişleri anlamına gelen krista adı veriliyor. Bu krista dediğimiz yapılar üzerinde tabii ETS elemanları var. Solunum enzimleri var. Şimdi bu L dediğimiz kısımda matrix. İç zarın kıvrılmasıyla oluşan yapı krista demiştik zaten. DNA ve RNA'nın bulunduğu sıvı kısım matrixtir. Şu gördüğünüz kısım doğrudur. Hücresel solunumun ETS tepkimeleri K'da, yani iç zar üzerinde doğru. Krebs tepkimeleri ise L'de, yani matrixte gerçekleşiyor. Bu da arkadaşlar yine doğrudur diyoruz. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, beşinci soru. Oksijenli solunumda ATP kazancıyla ilgili aşağıdaki şema verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Glikoliz tepkimesinde substrat düzeyinde fosforilasyonla net 2 ATP kazanç elde edilir diyor. Arkadaşlar burada glikolizde üretilen, şimdi bu tabii oksijenli solunum, glikoliz kısmında substrat seviyesinde üretilen ATP 4 tanedir. Bu 2 tane baştan verildiği için, bakın şurada görülüyor. 4 tane üretiliyor ama 2 tane harcandığı için net kazancımız 2 ATP oluyor. Yani bu doğrudur.
Piruvatın asetil-CoA'ya dönüşümü ATP eldesine katkı sağlamaz diyor. Bakınız arkadaşlar, iki molekül piruvat tek olarak da düşünebilirsiniz. Piruvatın asetil-CoA'ya dönüşümü. Şu arada bakın hidrojen çıkışı olmuş ve bunun NAD yakalanmış. Tabi burada piruvat 3 karbonlu, yine karbondioksit çıkışı da vardır. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz hidrojenler tabi bir enerji karşılığı vardır. Çünkü bunlar ETS'ye götürülür. ETS'de hidrojenler, elektronları ne yapar arkadaşlar? Bunların bir enerji karşılığı vardır. Dolayısıyla burada bir enerji eldesine katkısı tabii ki vardır. Yani iki yanlış oluyor dolayısıyla. Substrat düzeyinde fosforilasyon elde edilen ATP miktarı oksidatif fosforilasyonla elde edilene göre fazladır diyor. Hayır arkadaşlar, substrat seviyesinde olayın tamamını düşünürsek arkadaşlar, substrat seviyesinde üretilen, yani oksijenli solunumda gerek Krebs'te olsun gerekse glikoliz safhasında olsun toplamda 6 tane arkadaşlar. Ondan sonra geriye kalan yani 32 ATP arkadaşlar bunun çoğunluğu ETS'den FAD ve NAD'ın getirdiği hidrojenler, elektronların enerjisiyle elde edilir. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Onun için arkadaşlar 3'e yanlış diyeceğiz. Cevabımız ne olacak? Tabii ki A seçeneği olacaktır. Evet. 6. soruya geçiyoruz. Oksijenli solunumda ETS'nin çalışma mekanizması ile ilgili aşağıdaki şema verilmiştir. Şekil incelendiğinde yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Burada gördüğünüz gibi elektron taşıma sisteminde elektronun işte en yüksek enerji düzeyinde daha sonra basamaklardan inerek yükseltgenme, indirgenme, yükseltgenme, indirgenme ve enerjisini sisteme bırakıyor. Bu sisteme bırakan enerji, yani öyle tabir edebiliriz tabirle, ATP oluşturuluyor. Tabi burada arkadaşlar elektron enerjisi azalıyor. Ve en son elektron anasında gördüğünüz gibi oksijendir. Şimdi burada ulaşılabilir olanı soruyor bize. Organik besinden ayrılan hidrojenler NAD koenzimi yardımıyla ETS'ye aktarılır. Arkadaşlar buradaki evet gördüğünüz glikozdaki hidrojenler NAD yardımıyla sisteme bırakılıyor. Sisteme getiriliyor. Şu görmüş olduğunuz. Bu daha sonra tabi oksijenle birleşip suyu oluşturuyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Evet.
Oksijen elektronegatif bir elementtir. Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Oksijenin elektron ilgisi çok fazladır diğerlerinden. Yine çıkmış bir soruda vardı. Şuradaki ETS elemanları zarın üzerinde bulunan şu arkadaşlar 1, 2, 3, 4 gösterilen bu ETS elemanlarının dizilişi elektron ilgisine göredir. Yani elektron ilgisi arkadaşlar bakın buradan azdan çoğa doğru gidiyor. Ve en sonunda tabii en çok elektron ilgisi olan oksijendir. Oksijene şu elektron oksijene veriliyor ve proton, iki tane protonu birleşerek ne oluyor? Suyu oluşturuyor. Bu doğrudur dedik. Elektronlar ETS üzerinde ilerlerken yüksek enerji düzeyinden düşük enerji düzeyine iner. Evet, görüldüğü gibi şekilde merdiven basamağından en üst basamaktan en alt basamağa enerji basamaları düşünebiliriz. İniyor. Dolayısıyla enerji düzeyi düşüyor tabii ki. Bunu da söyleyebiliriz. O zaman arkadaşlar cevabımız ne olacak? Tabii ki E seçeneği olacaktır. Evet, 7. soru. Krebs döngüsü tepkimeleri aşağıdakilerin hangisinden dolayı diğer oksijenli solunum basamaklarından ayrılır diyor. Mitokondri organelinde gerçekleşmesi, ETS de mitokondride, enzim denetimli. Arkadaşlar oksijenin sonunda birçok enzim kullanılıyor. Bunlar tabii sadece Krebs'te değil, aynı zamanda ETS'de olsun, glikoliz olsun orada da kullanılıyor. FAD molekülün indirgenmesi, evet arkadaşlar bu sadece Krebs döngüsünde gerçekleşir. Dolayısıyla cevabımız tabii ki C seçeneği olacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar geçiyoruz. 8. soruya bakıyoruz. Krebs döngüsüne hazırlık aşamasında, yani Krebs'in öncesi olmuş oluyor. Verilenlerden hangileri gözlenir? 3 karbonlu piruvik asit, 2 karbon asetil CoA'ya dönüşür mü? Evet. Bu Krebs'te arkadaşlar ilk oluşan asetil CoA ile oksaloasetik asitin birleşmesiyle oluşan sitrik asit öncesinde, oluşum öncesinde tabii ki 3 karbonlu piruvik asit arkadaşlar asetil CoA'ya dönüşüyor. Asetil CoA olmadan Krebs olayı başlamaz. Bu doğrudur, gözlenir diyebiliriz. Organik molekülün yapısına karbondioksitten gelen karbon atomu katılması. Arkadaşlar bu reaksiyonlarla karbon dışarı çıkıyor, dışarı veriliyor. Yani burada bir karbon ilavesi falan, karbon yani bir besin yapmıyoruz. Sonuçta besin parçalanıyor. Bu doğru değil. Hani bu olsa olsa fotosentezde belki nedir? Karanlık evrede olabilir. Dolayısıyla burayla ilgisi yok.
3 molekül ADP'nin fosforilasyonu gerçekleşmesi. Bu ne demektir arkadaşlar? ADP fosforilasyon. Fosforilasyon fosfat katma. Yani demek ki ATP oluşuyor. Burada Krebs'ten önce ATP oluşumu, yani Krebs'in hemen öncesinde ATP oluşumu belki yok ama orada piruvik asit ile asetil-CoA arasında hidrojen çıkışı var. Bunun NAD yakalıyor ve arkadaşlar o NAD'lar daha sonra ETS'ye götürüyor. Orada enerjiye dönüştürülüyor. Dolayısıyla o esnada tabii ATP çıkışı, evet sonradan ATP oluyor ama burada olmuyor. Dolayısıyla bunu arkadaşlar gözlenir diyemeyiz. Onun için cevabımız ne olacak? Tabii ki A seçeneği olacaktır. Evet, 9. soruya geçiyoruz. Aşağıda krista üzerinde yer alan ETS elemanları ve ATP sentaz enzimi şematize edilmiştir. Krista dediği arkadaşlar şu. Tam burada çıkıntı olarak göremiyorsunuz ama sonuçta o da iç zar dediğimiz mitokondrinin iç zarını oluşturduğu bir kıvrımdır. Şimdi burada şekil incelendiğinde verilenlerden hangisi doğru olur diyor. Elektronlar sistem üzerinden ilerlerken enerjilerini kaybederler. Evet arkadaşlar, şu 6. soruda da görebiliriz. Sonuçta ne oluyor? Enerjilerini kaybediyorlar. Enerji seviyesi bakın düşüyor. FADH2 ve NADH artı H'tan ayrılan protonlar su oluşumunda görev alır diyor. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz protonlar, yani şuradan gelen, bunlar sonuçta FAD'ın ve NAD'ın getirdiği protonlardır. Buraya bırak pompalanmış. Oradan da şuradan geçecek ATP sentaz enziminden ve bunlar oksijenle birleşik suyu oluşturacak. Bu da doğrudur. ETS elemanlarının tamamı protonların matrikse geçmesini sağlar. Burada ETS elemanlarının tamamının protonla bir alakası yok. Bir de arkadaşlar protonun geçişi de her yerden olmaz. Daha doğrusu zarlar arası boşluktan proton ancak buradan geçiyor. Yani ATP sentaz enziminin olduğu yerden geçiyor. Dolayısıyla ETS elemanların tamamı bu olayda rol oynuyor diyemeyiz arkadaşlar. Bu yanlış olur. Dolayısıyla 3 yanlış olacak. Cevabımız tabii ki B seçeneği olacaktır. Evet, 10. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 10. ve son soru. Glikoliz ve Krebs tepkimelerinin karşılaştırılmasına yönelik aşağıdaki tablo verilmiştir. Buna göre numaralı bölümlerin işaretleri sırasıyla seçeneklerin hangisindeki gibi olmalıdır? Artı özelliğin bulunduğunu, eksi bulunmadığını ifade ediyormuş.
Krebs'te enzim denetimli reaksiyonlar var mı? Evet var arkadaşlar. Bir soruda geçmişti. Artı koymamız gerekiyor buraya. Substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretilme nerede? Glikolizde var mı? Tabii ki var. 4 tane ATP üretiliyor. Substrat seviyesinde glikolizde. 3'e bakıyoruz. NAD molekülünün indirgenmesi. Arkadaşlar Krebs'te 6 karbonluyla 5 karbonlu arasında, 5 karbonluyla 4 arasında, yine 4 ile 4 arasında hidrojen çıkışları vardır. Burada tabii ki bu hidrojen çıkışları NAD'ın bu hidrojenleri yakalaması demektir ve indirgenmesi anlamına geliyor. Bu da doğrudur. Yani artı olacak. Sonuncu olarak da glikolizde karbondioksit oluşuyor. Arkadaşlar glikoliz, glikozla piruvik asit arasındaki reaksiyonları kapsıyor. Bu esnada karbondioksit çıkışı olmaz. Karbondioksit çıkışı piruvik asitten sonra olur. Dolayısıyla bu eksi olmalıdır. 3 artı 1 eksi. Yani cevabımız arkadaşlar ne olacak? Tabii ki D seçeneği olacaktır. Evet. Bir başka test çözümünde buluşmak üzere. Hepiniz hoşçakalın.